Merhabalar, bugün sizlerle birlikte ee, bir dakika sesim gelmiyor. Merhabalar, bugün sizlerle birlikte yeniden şöyle bir dakika yeniden başlayayım. Geri döndüm. Merhaba. Eee bayağı artık hafta sonu video çekebileceğim. Neyse başlayalım artık, şu saçma sapan bir oyun oynayalım. Ee, böyle <laughs> yani ee, bakalım. Freddy Fazbear Pizzeria Simulator. He, böyle bir şey miymiş bu? Tam başladım oyuna. Lan ses niye gelmiyor? Oğlum ses gelmiyor lan. Dur. Ha tamam, geliyor şimdi. Ee, aslında bir dakika, müzik telifli olabilir. Dur kapatayım. Evet. Sadece sessizlik. Bu kadar. Şimdi pepperoni ekleyelim. Sosis, soğan, mushroom. Diğerlerini sevmiyorum. Şimdi başladık. Hmm, a doğru. Go to Pizzeria dememiz lazım. Şimdi ee, yani <laughs> üç tane atalım şuna. Aynen. Bir üç şuna. Bir üç buna. Herkese pizza gönderiyorum arkadaşlar. Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte pizza şey yapıyoruz. Bu ara e, bu yerdeyken daha zor atıyormuşuz diyecektim de yo, normalmiş. E, dünyanın en kötü oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Five Nights at Freddy's maceralarını özlediniz değil mi? Bunun bir taktiği var. Bir tane attım. Sonra diğerlere bir, iki, üç. Lan yiyecek. Hayır hayır. O tamam. Oh, tamamdır. Eee ne yapacağız şimdi? Gel gel gel. Arkadaşlar bu video için bayağı uğraşacağım bu arada. Ee, al şunu sen. Koş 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 koş. Hayır hayır. Tamam yedi, tamam. Böyle. Tamam. Lan yedi. Lan ben üç tane attım ona. Ya oğlum sen ne nesin ya? Yürü git. Shadow Freddy misin nesin? Al şunu ye ya. Her şeyi yiyorsun. Ye yersin. Ee, şunu atalım. Gönder gönder çabuk. Ha tamam. Bitti mi? Aa, round dört. Lan ne oluyor? Bismillah. Lan <laughs> hayır hayır. No no no. Allah bitti. Arkadaşlar oyun çöktü. Kendinize iyi bakın. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan. Oyun çöktü. Şaka yaptım. Oyun çökmedi. Çünkü ben biliyorum bu oyunu. Lan hayır hayır hayır. Ben bu oyunu oynamam oğlum. Bak daha monitörden bile oynamıyorum. Monitörde olsam direkt şöyle bakmam lazım. Ama oğlum, lan ben bu oynamam oyunu.
Abi oynamam ben. Oynamam oğlum. Boş ver gitsin. Ay yanlış işaret.
Begin tape. Leaving dead space. Three, two, one.
Bir dakika dur.
The purpose of this tape is to test automated response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli.
Ha tamam. Oğlum. Ee, çok korkunç bu oyun.
If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph four.
<laughs> Bacaklarım titremeye baş. Ha bu arada arkadaşlar unutmasını Atatürk'ü anlıyoruz. Unutmayalım. Ya zaten e, Türkçe dublaj falan yok. Oyunun nasıl oynandığını biliyorum zaten. Kaç kere videosunu izledim.
Follow these instructions, document response times, then safely secure the space before
Sus artık. Ha böyle durduruyoruz. Tamam. Görüş. Ay oğlum arkadaki ses. Aa, tüylerim diken diken oldu. Dur göstereyim, bakın bakın bak bak bak. İçinize <laughs> böyle güm.
leaving. Upon sealing the room, you are not to return. Begin audio prompt in three, two, one.
Aa tamam başlıyor. Hareket etti mi? Et.
Document results.
Lan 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 yanlış bir şey yaptım bir dakika.
Begin audio prompt in three, two, one.
Bak bak. Oğlum hareket etmiyor. Dur hayır işareti. Tamam.
Document results.
Hayır dedim.
Begin audio prompt in three, two, one.
Oğlum bir şey olmuyor ki. Oğlum hareket etmiyor. Hareket etmiyor, etmiyor. Ya bir dakika seni bir durdurabilir miyim? Aşırı korkunç bir ses. Phone Guy mı? Ne? Aa doğru, Phone Guy değil pardon. E, ben şimdi e, anlatmayayım. E, spoiler. E, bu arada buna dokununca boing diye ses geliyor mu? Bu kadar korkunç bir şeyin bu arada boing diye ses gelmesine yani imkan yok. Yani baksana şu araba bak. Şu araba. Bak. Bu ablacığımıza şu arabayı verelim. Gitsin. Yani sonuçta kendisi de makine. Yani neyse boş yapıyorum ya. Alıştım. Ee, yine mi hayır işaretleyeceğim? Oğlum hareket etmiyor ki, ne yapacağım?
Document results.
Daha önce bir rage e, konuşamıyorum. Bir İngilizce konuşmayı öğrensem.
Begin audio prompt in three,
Two, one.
Aa, hiçbir şey olmadı. Aa!
It's a new day. It's your time to shine.
Yeni bir day.
It's time to take your career into your own hands.
Para kazanman lazım falan filan diyor.
You've saved Comes with a certain amount of risk.
You might
Aside from the daily risk of lawsuits, there's also the risk that something might be hiding inside whatever you just purchased with that steeply discounted price tag.
You might die. <laughs> Ne oluyor lan, tövbe bismillah. Foxy mi bu?
Of course, that would only be a serious danger if there were something outside that's been trying to get in for months now, which we are not confirming to be the case.
You can't throw anything.
This concludes the amount of help we are legally obligated to provide.
Ay, şu tipi görmek daha bu ara rahatsız edici şunu.
Remember, you are now the face of the newly rebranded Freddy Fazbear's Pizza.
Oğlum ben niye bunu görüyorum ya? <laughs> Düşünsenize on saat boyunca ee, şey Freddy Fazbear'a bakıyorum.
Wear that smile with pride and let's make some money. Fazbear Entertainment is not responsible for disappearance, death, or dismemberment.
Mükemmel oyun. Ve bu oyun ücretsiz. Lan dokunuyorum. Oğlum dokunuyorum ben. Dokunuyorum, dokunuyorum. Al enter mı di Oğlum enter diyeceğimi söylesenize. Allah'ım ya. Gün bir sıfır. Oğlum bu arada bizim şirket...
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
Ha bize para verilmiş, anladım. yüz dolar verilmesi lazımdı, evet.
Great, that should be more than enough. Now let's get started.
Videolardan izledim arkadaşlar.
On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria.
Atmosferi sıfır. Güvenlik ve e, koruması sıfır.
Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Entertainment bir, bonus revenue bir. Ha bu yani para veriyor diyorsun.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
Bu ne, bunun niye? Ha üstüne atlıyorlar ya, doğru.
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Ama bu güvenlik niye veriyor?
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint mode.
Oğlum bak asıl ben bunu alırdım bu arada. Hatta alayım ya bunu.
Give it a try and do some shopping.
Bunu alayım, bu riskli. Şunu alayım bir de. Oğlum lan çok pahalı her şey. Bunu aldı. Al lan, tükenmiş. Lan bunu nasıl alam? Ha tam param varmış. Single stage aldık bir tane. Başka ne var? Ha buradan sonra da animatronikler var. Bu animatronikse artık yani. Neyse ben size e, şey yapmayayım diyecektim de oğlum param yok ki, ben ne alacağım? Şu çok tatlı duruyor. Ben bunu alırım. E, aa artık bir şey alabiliriz. Ya da bunu al ama yok, Liberty riski var bunun. Bunu almam ben. Ya bu kırılır şimdi yere düşünce. Bak bunu al. Oha bu beş dolarmış lan. Çok az. Bir de şunu alayım. Tam bitti. Hmm, Hmm, inanılmaz. Mük eşyalar var. Aa, animatronikleri de var burada. Ee, aa, bunun levelity riski var. Ee, bunu, bunun hiçbir şey yok. Bu U C N arkadaş, U C N videolarımı izlediyseniz bu adamı, adamcağızı görebilirsiniz. Azıcık bir ses çıkartıyor zaten. Ee, neyse o kadar yani artık konuşmama gerek yok. Böyle tınt mont. Ee, W A S oğlum böyle de hareket sistemi varsa yani. Ben şu saniye şunu koyacağım. Şu çok tatlı. Şunu şuraya koy. Ee, bunu buraya koyamıyoruz. O hiçbir şey koyamıyoruz ama yani. Ben ne yapayım ya? Alan geliştirmesi de var bir de. Finished. Bitti görevimiz. Bitti. Bitti. Bu kadardı. Bitti. Bitti.
Your restaurant is now officially open.
Aferin geçti. Aha ilk gece. Ama tabii ilk gecede hiç kimse yok.
Awesome. That doesn't mean your job is finished, however.
Animatronik kalmadı.
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza and...
Aa! La hayır, hayır ya. Sesi kapadım. Dinlerdim belki ya. Şu ilk önce bakalım animatronik var mı diye. Animatronik olmaması lazım ama animatronik varsa biz bittik. Tara Oha, taraması da üç saat sürdü be ya. Aa, tarandı mı? Yok, taranmamış. Oğlum tarasana, tara. altmış derece tamam, altmış derece ise sıkıntı yok. Ben bu şekilde ana havalandırmayı kapadım. Bir dakika dur dur dur. Dur dur dur. Ay, açık bilgisayar. Lan sıcaklık artıyor. He, bu şekilde sesi kapatıyorum. Animatronikler beni duymuyor, bulamıyor. Ama bu şekilde de sıcaklık artıyor. yüz yirmiyi geçtikten sonra sanırım ölüyoruz. Neyse ben görevleri yapayım ya. Oha! Bu ne, çok görev, çok görev var. E tabi bakmıyorken ilerlemiyor. Oğlum şuraya dönebilsem mi? Kayarayım. Bu gece hiç kimse yok zaten. Ha, çok soğuk ya, üşüyorum ya. Abidik gubidik resimler var gerçekten ya. Ya bir dönebilsem artık. Oğlum geceyi nasıl atlattırıyoruz? Aa, back diye böyle bir...
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Ha, bitti. Bitti.
Now let's just focus on getting you through your first week.
Bu ayıcık ne ya?
There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test.
Pazar gün, ay pazar günü diyorum.
Make it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur that we all know you can be.
Cuma günü niye büyük parti var oğlum? Parti. Oğlum cuma günü parti varmış işte. Kocaman bir tane büyük kocaman.
Hayır ya. Hayır hayır.
Congratulations on completing your first day.
Hayır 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 ben yapmam.
However, your job isn't over just yet.
Abi ben yapmam. Ben yapmam. Hayır hayır ya.
There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door.
Unutmuşum ben tamamen. Hayır. Aa!
Things are found here quite often, and while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
Şurada ne yazıyor? Dress space.
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk. The safest thing to do is to throw it back outside, but then you get no money for the salvage.
İnşallah beni yemezler bu şimdi. Oğlum şu space'e tıklayınca acaba şok mu verecek?
Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared.
O tamam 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 tamam.
If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist. During this testing phase, check on the animatronic frequently. If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided to you. You can use it three times without damaging the hardware. Every use over three, however, will decrease the item's salvage value.
Tamam. Hadi başlayalım. Hadi hadi söyle.
Is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
Oğlum hadi video yirmi dakika olacak şimdi hadi.
Please make your choice now.
Dünyanın en korkunç şeyini yapacağız tabii ki de.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
Allah şok geldi. Lan C hayır ben C T R ile basarak yapmam abi, çok uzak burası.
Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Taser tamam. Hareket ettiğinde taserlayacağız. Ve ee, şurada evet diyeceğiz. Oyuncu da belirlenmemiş.
You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
Hareket etmediyse de hayır diyeceğiz.
Begin audio prompt in three, two, one.
Aa başladı. Lan ha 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 hareket etti. Şok. Yes. Tamamdır. Tamam.
Document results.
İşaretledim oğlum, işaretledim.
Begin audio prompt in three, two, one.
Heh.
Document results.
Hareket etti mi? Oldu la ha!
Begin
Hareket etti, tamam tamam. Aynen. Sen şaka yapıyor musun?
audio prompt in three, two, one.
Aa çok fazla şok verdim ama.
Abi bu hareket ediyor. Ben ne yapayım? Ah, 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 yanlış yere işaretledim.
Document
Ben kork korktum korktum. Kalp krizi geçireceğim. Ya of, yanlış yere işaretledim ya. Tamam tamam. Ah, ah, ah. Yapma yapma yapma.
results.
Ya işaretledim. Neyse şöyle yapayım.
Begin audio prompt in three, two, one.
Çok fazla şok veriyorum ya. Oğlum bu hep hareket ediyor ama ben ne yapayım?
Document results. Begin audio prompt in three, two, one.
Aa, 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 tamam tamam ben şoku verdim abi, şoku verdim. Hareket ettim. Oğlum içime içime geliyor ya sapık. Hadi tamam hareket ettim. Lan ya para miktarı azalmış. Neyse işaretledim. Aa doğru. Space. Hadi be bizi bitirdin ya. Bütün parayı kaybettirdin. Hadi be aslan. Em, yam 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 yam. Chimino, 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 ino, şey, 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 şey. Oğlum bak üstüne.
Document results.
Aa! Hayır abi. Ha, ha, ha.
You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage. Well done. End tape.
Yapma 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 tamam.
Thanks for letting me join the party. I'll try not to disappoint.
Partide eğlencen için teşekkür. Oğlum ne diyor lan? İngilizceyi öğrenebilsem doğru dürüst. Oo, oha aslında bir şey söyleyeyim mi? O kadar da para kaz... Nasıl yani? Ha tam pardon, para kazanmışız bayağı aslında da. Ee, ne alalım? Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bu bayağı güzel. O hoparlörü de var. Ben bir tane animatronik alabilir miyim abi? Anim- Oha daha alamıyoruz. Oo ben ne yapayım ya? Şuna oha bu seksen dolar çok pahalı. Ee, bu bu arızalı. Bu arızalı aynen. Ee, şunu alalım da çocuklar şeker yesin birazcık. Aa, bunu niye alamıyorum ben? Tamam bunu da aldık. Ee, bunu alam başka bir şey alamıyorum artık herhalde. Ay yok, bunları da alabiliyorum. Ee, aa dur büyük. Tamam. Bayağı bir şey aldık. Yani bütün paramızı bitirmemiz haricinde. Ha. Ha tamam güzel. Şekerci şeyimiz de gelmiş, burada duruyor. Animatronikler var. Evet şu şey bayağı güzel oldu ha. Neyse biz devam edelim. Finish. Aa geç. Hayır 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 hayır. <laughs> Ben oynamam. Oğlum zibilyon tane iş var zaten. Ben şimdi şunu kapayacağım. Audio'yu şuraya gönder. Lan çok sıcak oldu. Bir dakika bir dakika. Oğlum yetmiş üç derecede biz nasıl dayanıyoruz? Açalım artık. Birazcık ışık. Şu anda bize doğru gelmesi lazım. Tabii. Oğlum tara tara. Lan! Aa! Ha tamam bitti lan. <laughs> Kolaymış aslında, o kadar değil. Havalandırmayı kapa abi. Konuşalım artık. Lan çok sıcak oldu. Lan ha ha soldan ses geldi, bir dakika dur dur dur. Dur. Soldan sapık gibi ses geldi abi, duydum. Aa! Kapadım ben. Kapadım abi ben. Kapadım yeter. Ya, bu kadar soğuk olması yeterli bence benim için. Bakıyorum. Bakıyorum yok hiç kimse. Ha ha ha. Hayır ben jumpscare yemem. Hayır jumpscare yemem ben.